Yaşam zaten bir tiyatro değil mi? Yani tiyatro olarak kabul ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bir plato derim.
Evet.
Benim şiirlerimde de var. Yani bu.
<laughs>
Çocukluktan aslında e, mesajlar vermeye başlanıyor,
A, var. E, tabii tabii
Çok önemli.
öyle değil mi?
Mesela
tabii tabii.
Onu görmek lazım.
mühendislik mesleği, mühendislik mesleği iç içe geçen küpler.
Evet.
Biliyor musunuz, mühendislik mesleğinde başarılı olanların pek çoğunun çocukluğuna indiğiniz zaman oyuncakların içini merak edip açanlarla karşılaşıyorsunuz.
Ya buyurun tabii.
Bu makine nasıl çalışıyordu? Ama o, biz genelde mesela bu kavramı bilmeyince kırılmasın oyuncak diye aman saklayalım oyuncak. Hayır, eğer çocuk merak ediyorsa onu kırmak amacıyla değil, o merak ettiği için, sisteminin mekanizmasını merak ettiği için onu engellemeyeceksiniz.
Çok.
Belki de beraber açıp bakacaksınız, bak burada bu vesaire diye. Çünkü oyuncağın bütün olarak sağlam olarak kalması çocuğun merakını eğer engelleyecekse onun varlığı zarara dönüşür bu sefer.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla sanatta duygusal oyuncağı, duygusallığı destekleyen oyuncaklar, mühendislikte e, mantığı daha çok destekleyen oyuncaklar, bazı meslekler var çok karar almayı gerektiriyor. Orada bu sefer çocuğun inisiyatifinde olan oyuncaklar. Örnek verelim yine, hamurla puzzle'ı ele alalım.
Hmm, çok önemli.
Peki puzzle'da çok parça var değil mi?
Evet.
Çok parça var, çok değişkenle karşı karşıyayız. Fakat puzzle'da çocuk bir parçayı farklı bir yere kendi inisiyatifiyle koyabilir mi?
Hayır.
Koyamaz. Koyacağı yer belli mi? Belli.
Hı hı.
O halde puzzle ona daha çok talimat veriyor mu? Veriyor.
Hı hı.
Bir taraftan da görselliği destekliyor. Çünkü şekiller ve renkler arasında bir ilişki kuruyorsunuz.
Hı hı.
Çok parçalı bir sistemle karşı karşıyasınız ama inisiyatif çok çocukta değil.
Evet.
Sadece şu inisiyatif var. Hangi parçayı arayacağı inisiyatifi. Peki hamurda inisiyatif daha çok çocukta.
Çok değişken tabii.
Hmm.
O zaman çocuk daha çok. Bazı meslekler var. Örneğin cerrahlık.
Cerrahlıkta hangi <laughs> oyuncaklar diyelim ve diğerlerini konuşalım.
<laughs> Yani
Bir de ciddi anlamda merak ediyorum, onlarca bilindik yüz arasından gerçekten sizi şaşırtan söylemeli hangileri vardı, onlara girelim.
tabii ona da gelelim.
O güzel şarkıları tabii ki istiyoruz.
Bir tane aynı güzel.
Alacağız ama
Benim miydin yoksa bir başkasının mı? Sen de karıştırdın bu aşk yarışını. Ya hep ya hiç olsun bu aşk oyunu. Hepler sevgi, hiçlerse ayrılık yolu. Kimler geçti kimler hayatından kimler. Bir ben kaldım Hep senin yolunu bekler. Uslanmadı çapkın kalbin bir türlü. Kaderimsin, bekliyorum döndüğünü. Nereden çıktın karşıma, neler açtın başıma, bakmadın gözyaşıma. Ne yaptım ki ben sana? Sen mevsimler gibisin, durmadan değişirsin. Karar versen kiminsin? Onunla mı bununla mı yoksa yalnız benimle misin? Bir kalp yalnız tek olan aşkı taşırmış. İkinciye yer yok, o treni kaçırmış. Ya hep benimle kal ölene kadar, ya yaklaşma uzakta dur hiç dokunma. Bitsin artık bu aşk oyunları bitsin. Geçen günlerinde acıları silinsin. Perde insin maske yüzlerden düşsün. Bu hikaye acımasızca gömülsün. Nereden çıktın karşıma, neler açtın başıma, bakmadın gözyaşıma. Ne yaptım ki ben sana? Sen mevsimler gibisin, durmadan değişirsin. Karar versen kiminsin? Anlayamadım. Nereden çıktın karşıma, neler açtın başıma, bakmadın gözyaşıma. Ne yaptım ki ben sana? Sen mevsimler gibisin, durmadan değişirsin. Karar versen.
Çok güzel, harika şarkılar bir
Sağ olun.
Harika.
tanesiydi. Bu arada biz yine sizin albümleriniz arasında zaman yolculuğuna çıktık.
Mersi.
Yalçın Bey'le çok hoş bir fotoğrafınızı yakaladım. Onu da izleyenlerimize paylaşmak isterim. İnanılmaz güzellikti.
Bundan bir iki ay sonra evlendik zaten. <laughs> Evet.
Öyle mi? Ne kadar e, aşk dolu gerçekten burada da e, bir çift görüyoruz.
E tabii, gayet tabii, gayet tabii ki.
<laughs> Allah da bozmasın yıllar boyunca. Bir de Zeki Müren'le bir fotoğrafınız var. Yine çok ilgimi çekti.
E, Zeki Bey'i ben defile, Zeki Bey'le birlikte bir defileye çıkmıştık. Peyman Hanım'ın e, defilesine. Peyman Songer, ne güzel hatırlıyorum vallahi, şimdi geldi aklıma. O Zeki Bey'in elbise ceketlerini işleyen hanımdı, payetlerini filan. Onun defilesiydi.
Çok güzel.
Ben tabii manken olarak, ki Zeki Bey de kendi elbisesini, Kervansaray'dır o, orası da. Çok güzel bir salon vardı eskiden, Kervansaray diye müthiş bir salondu.
Oradaki bir defilede, evet.
Çok güzel, harika. Zeki Bey'le paylaştığınız, e, o döneme ait bir, e, filminiz var.
Nur içinde yatsın. Filmimiz vardır beraber Aşktan da Üstün diye.
Hı hı.
Filiz Akın, Salih Güney, ben, tabii Zeki Bey. Çok güzel anılarım vardır. O ve beni çok severdi Zeki Bey. Onun kıyafetlerine ben hatta son zamanlarda kilo aldığı zaman Zeki Beyciğim derdim, e, Demis Roussos gibi büyük giyinin, bol bol giyinin derdim ve Lale'cim sen yap da ben bakayım ona bir deneyeyim derdi. Kısmet olmadı tabii yine.
Kıyafetleri de o dönem bir devrim değil mi Zeki Bey'in
Tabii, tabii ki.
Evet.
gerçekleştirdiği sahne
Kabul etme. Her konuda öyleydi.
Evet.
üzerindeki yaptığı şeyler?
Onun sözleri başkaydı, şarkı söyleyişi başkaydı.
Evet.
O, o parol ne kadar güzeldi, diksiyonu çok güzeldi.
Evet, çok önemli. Sözel edebi zekanın gelişiminde önemli bir rol modeldi yani.
Çok.
Müthiş bir şey, evet, evet, evet.
Çok.
Yani onun için canım yani büyük kayıptır.
Allah rahmet eylesin.
Hakikaten sanat güneşimizdi hakikaten.
Sanat güneşimiz. Evet, çok önemli bir isimdi gerçekten. Bu arada pek çok önemli isimle, e, Ethem Kocabaş'ın gerçekleştirdiği kitap var bugün konuştuğumuz.
Evet.
Sizi en şaşırtan isim kim diye, e, sormuştuk.
Evet, aslında şimdi her biri farklı alanlarda şaşırttı.
Cevabını da bu bölüme bırakmıştık bu kitapta. Hı hı.
Öyle içinden genel olarak bir tanesini almak zor ama e, arası, aramızda şu an olmayan iki kişi var içinde mesela. Gazanfer Özcan ve Savaş Dinçel.
Ya.
Ah canım benim, onlar
Evet, Allah rahmet eylesin.
Evet,
nur içinde çok
Çok değerli
Allah rahmet eylesin, çok
değerli insanlar.
tiyatrocular.
değerliydi.
Tabii.
İşte bakın, insan zamanı iz bırakınca zaten ölüm ölmüyor. Bedensel olarak sadece aramızdan ayrılıyor. Sözü, sanatı, düşüncesi, buluşu yaşıyor.
Tabii.
Dolayısıyla bu kitabı okuyan her kişiyle aslında Gazanfer Özcan konuşuyor. Bu kitabı okuyan her kişiyle Savaş Dinçel konuşuyor ve
Evet.
Tabii.
konuşacak. Savaş Dinçel yalnız şöyle güzel bir söz söylemişti. Üçüncü Dünya Harbi çıkmayacak çünkü ikincisi bitmedi.
Bitmez.
Bu beni çok
Ne kadar güzel bir
Çok.
etkilemişti.
söz.
Evet, hakikaten henüz bitmedi ve bunun mağduru da çocuklar maalesef.
Doğru, gerçekten öyle.
O zaman Sunay Akın'ın e, oyuncak müzesinden iki yıl sonra ilk kez görüntüler. Az sonra. Hadi. <laughs>
Bu açılışlarda hep kurdele kesilir ya, ben kitabı açarak Ethem Kocabaş'ın kitabının açılışını gerçekleştiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Her şey bayağı böyle bir gösteriye dönüşmüş çocuklar için.
Tabii tabii tabii. Güzeldi. Kitap bu.
Bu kitap fikri hakikaten çok güzel. Baştan bir tebrik edeyim seni.
Ee, ben Ethem, Ethem Kocabaş.
Ethem'i tabii de ama fikir sendendir diye düşünüyorum.
Benim, benim, hayır hayır. Benim kitaba hiçbir katkım yok. Haksızlık yaparım Ethem. Hiç katkım yok. Ben hiçbir yerinde yokum bu kitabın. Ama şöyle ki varım.
Ne olduğunu söylesene kitabın, nasıl bir şey?
Evet. Ethem Kocabaş kırkı aşkın insanla, sanatçıyla, kalem erbabıyla, düşünce insanıyla çocuklukları üzerine söyleşi yaptı. Fakat bu söyleşide sorular, Ethem Kocabaş'ın soru kısmı şunlar, e, bence çok güzel birer analiz. Psikolojik birer analiz. Yani sorular da metne dahil aslında. Çok büyük bir çaba. Çünkü bu insanları bir araya getirmek hiç kolay olmaz. Takdir edersin sen de sevgili Haşmet. Bak Adalet Ağaoğlu, Ali Poyrazoğlu, Angelika Akbar, Balkan Naci İslimyeli, Beyazıt Öztürk, Cahit Berkay, atlayarak okuyorum. Ediz Hun, Filiz Akın, Gani Müjde, Gülten Dayıoğlu, Haluk Bilginer, Hıncal Uluç, Nebil Özgen Türk, İlber Ortaylı, İlhan Şeşen, Müjdat Gezen gidiyor.
H'yi atladım ya. Ben de
Perran Kutman, Türkan Saylan,
Haşmet Babaoğlu niye yok H harfinde?
Anlatırım.
Haşmet Baba anlatsın diyor bana. <laughs> Bak bu son sayfalar boş onun için.
Şimdi sen ben de şeyi merak ediyorum.
Kitabın adı ne? Hı? Kitabın adı ne?
Hep çocuk kaldık.
Şimdi ıssız adam çocuk kalır mı?
Güzel. Yaşa. Ha dedi ve, dedi ve köprüyü kurdu.
Sen e, peki bu kitabın bir anlamda da logon var senin bir anlamda.
Şimdi bu şöyle.
En etkilendiğin çocuk hikayesini söyle bari.
Çok fazla, çok fazla.
Bir tanesini söyle ya.
Şunu söyleyeyim. En çok etkilenen çocuk hikayesi aslında burada bu kitabın e, hazırlanışı günlerinde aramızda olan ama artık ne yazık ki biz aramızdan ayrılan Savaş Dinçel'in röportajı. O beni çok duygulandırdı.
Evladım.
Ee, Savaş Dinçel o kadar da güzel bir söz söylemiş ki yani şimdi daha da anlamlı bence. Hele yaşadığımız günlerde çok anlamlı. İkinci Dünya Savaşı bitmedi aslında. Bu nedenle de Üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacak. Çünkü onun çocukluğu İkinci Dünya Savaşı'nın yıllarına denk düşüyor. Bu yüzden adını Savaş koymuşlar zaten. Onun bu sözünden çok etkilendim. Yaşadığımız şu son günlerde, son aktüel konular içerisinde hele çok çok etkilendim.
Filistin meselesini mi diyorsun?
Evet, tamamıyla o.
Zalimliği yani.
Maalesef, maalesef çocukların savaşlarda kullanılması, öne çıkarılması.
Hı.
Beni çok duygulandırdı. O kadar güzel öyküler var ki hangisini anlatayım? Hiçbirini anlatamam.
Kitapları vereceksin, vermeyeceksin mi?
Çok zengin bir kitap.
Gargaraya getirme laf.
Kitapları vereyim, dağıtayım. Yani bunu okur bulsun. Çünkü içinde birbirinden güzel, ilginç. Kültür çok önemli, onu gördüm ben. Yani çocukluğun geçmiş olduğu o bölge, kültür, aile, çocuğun oyun, hayal dünyası üzerinde çok çok etkili olmuş. Bu yönüyle nefis bir bilimsel çalışma aynı zamanda. Ethem Kocabaş zaten e, müze kurulduğundan beri müzede çalışmalar yapan, e, müzemizin çocuk oyun ve oyuncak arşivinden yararlanan, üstelik müzeyi ziyaret eden insanlarla da görüşen, dört yılda bu birikimi sağlamış olan bir arkadaşımız. Nefis bir kitap. Ee, ben çok çok teşekkür, Altın Kitaplara da çok teşekkür ediyorum. O yayınladı. Ve bu kitaba katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Eminim bir gün sevgili Haşmet Babaoğlu da mutlaka o çocukluğumla ilgili bir sondaj, bir
İnşallah.
Niye, neden peki?
sünger çıkarma <laughs> yapacak.
Neden merak ediyoruz? Hani ıssız adamın çocukluğu olmaz dedi Hıncal abi.
Ya hep yapacağım. Ya, ya güzel söyledi Hıncal abi. Ben
Afişten herkese bir kez daha merhaba. Bugün programa çok yakından tanıdığınız, hatta hayranı olduğunuz ünlü isimlerin bilmediğiniz bir yönleriyle sizi tanıştırarak başlıyoruz. Araştırmacı Ethem Kocabaş, Oyuncak Müzesi'nin işbirliğiyle Hep Çocuk Kaldık adlı bir kitap çıkarttı. Kitapta elliye yakın ünlü ismin çocukluk anıları yer alıyor. Dilerseniz kitabın Oyuncak Müzesi'nde gerçekleşen tanıtım toplantısına bir göz atalım. Meslekleriyle zirve noktalarına ulaşmış ve toplumda kanaat öncüsü haline gelmiş ünlü isimler daha önce birçok kitaba ya da filme konu olmuştu. Aralarında yazarların, müzisyenlerin, sunucuların, gazetecilerin bulunduğu kırk dokuz isim şimdi de çocukluklarıyla bir kitaba konu oldu. Ethem Kocabaş, şair Sunay Akın'ın kurduğu İstanbul Oyuncak Müzesi'nin işbirliğiyle kırk dokuz ünlü kişinin çocukluk yaşlarındaki anılarını Hep Çocuk Kaldık isimli kitapta topladı. Hep meslekleri ve başarılarıyla tanıdığımız medyada yer bulan isimlerin yaşamlarından ilginç kesitler sunan kitabın tanıtımı İstanbul Oyuncak Müzesi'nde yapıldı.
Benim bütün çabam bu topraklarda, bu güzel ülkede çocukluk tarihini oluşturmak ve o hafızaya, o belleğe katkıda bulunmak. İstanbul Oyuncak Müzesi'ni zaten bu amaçla, bu düşünceyle kurdum. Hep şunu bekledim. Yetenekli insanlar, sanatçılar gelsinler buradan ilham alsınlar. Ethem Kocabaş onlardan biri.
İstanbul Oyuncak Müzesi ile ortak projemiz bu. Ee, sevgili Sunay Akın'la beraber bu projeyi gerçekleştirdik. İstanbul Oyuncak Müzesi bir zamanda yolculuk mekanı. Burada oyuncakların çocuk gelişiminde ve o çocuklar da büyüdüğü zaman o toplumların e, zihinsel yapısında ne tür etkilerin olduğunu çok net gözlemleyebiliyorsunuz. Biz de bu konuya biraz dikkat çekmek istedik. Bu doğrultuda da mesleğinde kırk dokuz kişi başarıya ulaşmış, kırk dokuz kişiyle söyleşiler gerçekleştirdik.
Hep Çocuk Kaldık hazırlayıcısı Ethem Kocabaş'ın ünlülerle yaptığı söyleşiler doğrultusunda hazırlanmış. Kitapta çocukluk anıları bulunan isimler arasındaysa Erol Günaydın'dan Zülfü Livaneli'ye, Haldun Dormen'den Ediz Hun'a farklı isimler bulunuyor.
O kadar güzel, o kadar renkli öyküler var ki içinde. Yani bir yerde şu geçiyor. Benim kuşağım bunu çok iyi bilir. Hani Almanya'daki işçi amcalarımız, dayılarımız, halalarımız, teyzelerimiz yazın geliyorlardı ya. Gelirken böyle katalog getiriyorlardı. Kitap, kocaman kitap. Almanya'da satılan ürünlerin fotoğrafları vardı. En arka sayfalarda oyuncaklar oluyordu.
Babam çok Avrupa'ya giderdi iş sebebiyle. Dönüşünü birkaç gün önceden iple çekerdik adeta, beklerdik. Geceleri uykum kaçardı. Acaba babam bana ne getirecek? Ve babam geldiği zaman heyecandan kalbim duracak gibi olurdu. Bavulunu açardı, bana oyuncaklar getirirdi. Özellikle Almanya'ya gider gelirdi.
Hep Çocuk Kaldık.